Biz bir bütünüz. Bizi bölmelerine fırsat vermeyeceksiniz. Irkçılık yapan peygamberin dairesinden çıktı demektir. Biz öyle bir bin yıllık devletiz ki, öyle bir bin yıllık milletiz ki tüm Müslüman milletleri bayrağımızın gölgesinde yaşatmış, barındırmış, korumuş, muhafaza etmiş bir milletiz. Yine öyle olmamızı istemedikleri için başka bir kılıf altında ırkçılık yaptırıyorlar millete. Sakın bu oyuna gelmeyin. Aman diyeyim, sakın gelmeyin. Aman. Biz hepimiz kardeşiz. Eğer ırkçılık yapan kim varsa Peygamber aleyhisselamla karşılaşacağını asla hayal etmesin. Bu kadar ağır konuşuyorum. Irkçılık yapan kim varsa Peygamber aleyhisselamla, hani Müslümanım deyip de ırkçılık yapan kim varsa peygamberle karşılaşacağını asla hayal ve umut etmesin. Çünkü Efendimiz aleyhisselam o benden değildir diyor. Allah bu topraklarda dedelerimizin kanını dökerek mayaladığı gibi, hamurladığı gibi, ihya ettiği gibi İslam ahkamını, kardeşlik kültürümüzü, örf ve adetlerimizi, özümüzü, İslam özümüzü tekrardan zirveye çıkaracak gayreti, kuvveti, birliği bize nasip eylesin. İçimizde bizi bölmek isteyen kriptolara Allah fırsat vermesin. Son nefesimize kadar bunlarla mücadele etmeyi Allah bize nasip eylesin. Allah bu topraklar üzerinde kimin ne illegal projesi varsa hepsinin başına çevirsin, kahru perişan eylesin. İslam'da en kötü şey münafıklıktır. Münafık bir sözü başka, bir sözü başka olan. Şimdi münafık bir inandım deyip de inanmayanlar var. Gerçek münafık bunlar. Ama münafıklığın alametlerini sayarken Resulullah Aleyhisselam sözünde durmayan, emanete ihanet eden, yüzüne başka arkandan başka konuşan demek. Yüzüne başka arkandan başka konuşmak kadar şerefsizce bir iş yok. Hakikaten şerefsizliktir, haysiyetsizliktir, namussuzluktur. Mert adam dostunun da düşmanın da karşısına çıkar, gönlünde ne varsa açıkça söyler. Başka harekete gerek yok. Ama yüzüne gülüp de arkandan başka bir iş çeviriyorsa o adam İslam dininde Peygamber Aleyhisselam'ın diliyle münafık sınıfındadır. Toplum içinde Müslümanların gözünde de haysiyetsiz, şerefsiz, namussuz bir adamdır. Allah korusun. Allah bizi böyle bir bataklığa düşmekten muhafaza eylesin. Çünkü benim nezdimde bir insanın yüzüne gülüp de arkasından iş çeviren adam kadar namussuzu yok. Ahlaksızlık bu. Kalleşlik. Yani çok aşağı derecede bir şey. Allah bizi böyle bir durumdan muhafaza eylesin. Hele bunu bir din adamı sıfatında biri yaparsa daha büyük bir münafıklık, daha büyük bir günah ve toplum önünde de daha büyük bir haysiyetsizlik ve şerefsizlik. Allah bizleri korusun.